Eyvallah kardeşim.
Afiyet olsun.
Gel bakalım.
Pasparlak olmuş vallahi.
Ya, bu da bizim babadan kalma alışkanlık işte. Rahmetli her hafta böyle sektirmeden boyardı fırçalardı ayakkabılarını.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin.
Güzel adammış sizin peder.
Öyleydi. Ama Muhsin amca da iyidir. Baba adamdır.
İyidir. Biz de biliyorsundur çorba dağıtmaya başladık. Şimdi gidemiyoruz gerçi, yorulduk ama bir yemek şirketi bizim yerimize dağıtıyor.
Öyleymiş. Valla büyük sevap kazanırsınız. Çok takdir ettim Kerem.
Ayşe'nin fikriydi. Sizin Kenan babadan kalma bir gelenekmiş.
Ya. Rahmetli böyle fakiri fukarayı düşünmeden uyuyamazdı.
Keşke tanışabilseydim.
Tanısaydı severdi seni ama bak. O konuda içim rahat.
Eyvallah abi. Ama sonra dağıtmayı bırakmış galiba. Bir tatsız durumlar olmuş.
Ayşe mi anlattı?
Bir şeyler anlattı, onun da içine dert olmuş çünkü.
Kazıklandığını da anlattı mı?
Biraz bahsetti evet.
Ya işte bu hayat böyledir koçum. Bu hayatta ailenden başka kimseye güvenmeyeceksin. Öyle arkadaşmış, eşmiş, dostmuş. İşine geldi mi herkes birbirini sırtından bıçaklıyor Kerem. Olan da kazıklanan oluyor işte. Gariban babam bütün eldeki avuçtakinin gittiğine mi üzülsün? Yoksa yıllardır dost bildiği, güvendiği adamdan yediği kazığa mı üzülsün bilemedim. İşte öyle eridi gitti adam vallahi. Ben biliyorum bu dertle gitti babam.
Ama sonrasında çözmüşsünüz galiba değil mi? Yani kahveyi geri almışsınız.
Aldık aldık. Aldık da nasıl aldık ben de bilmiyorum. Ben zaten 14-15 yaşlarındaydım o zaman. Aklımda bir karış havadaydı. Hiç ne oldu ne bitti bir fikrim yok. Yani hatırlamıyorum da açıkçası.
Anladım.
Neyse. Ama zor günler geride kaldı artık. Artık hep iyi günler var.
Soğutma çayını. Heh Feza, sana bakıyordum ben de bak. Sana bir görev vereceğim. Atölyeyi arıyorsun. Ben denedim ama kimseye ulaşamadım orada. Muharrem Bey var, muhasebe müdürümüz. Lütfen onu ara, bana ulaşsın, tamam mı?
Tamamdır Kerem Bey, ben bir şekilde ulaşırım kendisine.
Tamam, sağ ol.
Kim? Kim o bu saatte?
Ne bileyim, Volkan'dır yine başı belaya girmiştir, yardım istiyordur. Ha yok, Muharrem Bey arıyor.
Muharrem Bey kim?
Bizim muhasebeci bir şey konuşacaktık bugün de halledemedik. Ben bir bakayım. Buyurun Muharrem Bey.
Kerem Bey kusura bakmayın. Bu saatte arıyorum. Ne zaman olursa olsun arasın demişsiniz.
Hiç önemli değil, iyi yaptınız. Ben de size bir şey soracaktım zaten. Muharrem Bey, konuyu anlattılar değil mi size?
Evet, Kenan Özkayalı'dan alınan kahvenin işlemleriyle ilgili.
Nasıl, kimden alındı?
Kenan Özkayalı'dan efendim.
Nasıl, şimdi kahveyi babam başkasından alıp Kenan Bey'e vermemiş mi?
Hayır, hadise öyle olmadı, ben hatırlıyorum. Babanız kahveyi Kenan Özkayalı'dan satın aldı.
Heh, gel buraya gel gel. Ya sana bahsediyordum ya çok iyi diye. Yemin ediyorum ikinci sezon bomba gibi. Birinci sezon fragman kaldı yanında. Bir de benim bir şey olmuş. Önemli bir şey olmuş.
Sana bunu anlatmam lazım. Ayşe anlatmıştı ya hani babasıyla olan hikayeyi. Kahvehaneyi kaybetmişler. Yakın bir arkadaşı kazık atmış, hatırladın mı?
Evet.
Biz de işte o adamın arkasından bir torba sövmüştük.
Şeref fakiri.
İşte o adam babammış.
Saçmalama abi. Kim dedi sana bunu?
Ben gördüm, belgelerini falan gördüm. Bu atölyedeki dosyaları dijitale aktarırken Kenan Özkayalı ismini gördüm. Biraz didikleyince gördüm yani babam almış kahvehaneyi.
Daha doğrusu kaybetmesine o sebep olmuş. Bildiğin arkadaşına kazık atmış işte.
Peki sen konuştun mu abi bunu Muhsin amcayla?
Konuşmadım da ne diyecek? Ben yaptım mı diyecek? Geçmişe mi dönecek? Geri mi alacak her şeyi?
Abi mantıklı bir açıklaması vardır bence ya. Yani kesin vardır hatta. Ya Muhsin amcadan bahsediyoruz ya. Muhsin amca düşmanına yapmaz böyle bir şeyi. Dostuna mı yapacak?
İşte ben de onu diyeceğim. Nereden biliyoruz peki? Ben onu hep babam olarak tanıdım. Ama benden önce de Muhsin'di. Orasını bilmiyoruz ki. Neyse mesele o değil zaten.
Ne mesele?
Ben bunu Ayşe'den saklayamam ki. Ona anlatmak zorundayım.
Dur. Bir dakika şimdi.
Bir dakikası yok. Anlatmak zorundayım.
Abi. Hadi diyelim böyle bir şey oldu. Muhsin amca yaptı. Hadi Ayşe de bunu öğrendi. Ya abi geçmişi değiştiremeyeceğin gibi bir de Ayşe'yi kaybetmekle kalacaksın.
Abi doğru diyorsun da ben Ayşe'ye yalan söyleyemem ki.
İyi de abi sen bu olayın doğru olup olmadığını da bilmiyorsun ki tam olarak daha. Abi boşuna bulandırma şimdi ya. Vallahi bak yine ortalık karışacak. Gel. Gel daha bir şey kaçırmadın.
Kahve ipoteklendiğinde, alacaklılar da kapıya dayandığında ki bu alacaklılardan birisi de Muhsin Bey kahveyi satın alıyor. Sonrasında da Kenan Özkayalı'nın hesabından Muhsin Bey'in hesabına aylık kira bedeli olarak para yatırılıyor.
Yani önce borcu sokuyor, elinden kahveyi alıyor ve haraca mı bağlıyor?
Hukuki olarak hakkı olduğu kirayı almış.
Bir derdi varmış ama değil mi? Kasten yapmış bunu. Sadece para değildir herhalde. Başka bir derdi varmış.
Bilmiyorum. Ben istediklerinizi getirdim. Yalnız çok rica edeceğim, bu belgeler aramızda kalsın.
Ben de merak etme.
İzninizle. İyi günler.
İyi çalışmalar. Delireceğim abi, delireceğim. Yani bu işin doğrusu yanlışı nedir bilmiyorum. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Ha? Öğrenirlerse ne olacak? Rıza abi öğrenirse, annem öğrenirse ne olacak? Ne yapacağım abi ben? Önemli bir şey bu.
Vallahi abi doğrusunu bilsem söylerim.
Hiç söylemesem. Hı? Söylemeyeyim tabii. O zaman da bu yükle yaşayacağım değil mi? Söylesem de Ayşe'yi kaybederim. O zaman da hiç yaşamayayım daha iyi. Of of. Keşke hiç öğrenmeseydim.
Abi vallahi şöyle yap böyle yap da diyemiyorum ki sana. Çok hassas konu. Ben de tıkandım. Ama eminim yani sen ne karar verirsen ver doğru kararı verirsin abi. Veremezsen de çekersin cezasını. Çekeriz yani. Ne yapalım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?